Efendim? Evet, geldi efendim. Hı hı. Hemen boş bir ev bulup tecrit edeceğiz efendim. Hı hı. Emredersiniz. Gözümüz üstünde olacak. Hürmetlerimi arz ederim efendim.
Ne oldu baba?
Ne olacak? İrticacı hocayla uğraşsın diye bula bula beni buldular.
İrticacı ne demek ki baba?
Aman.
Risale-i Nurlar ilk defa bir çekirdek halinde toprağa burada düştü. Bu çınar ağacı, risalelerin ihtişamına, bu sade evde müellifinin tevazusuna işaretçi birer yadigar olarak o günlerden bugünlere kaldılar.
Fakirhanemizde kalmanızı çok isterdik. En azından bir tas çorbamızı geri çevirmeseniz. Saniye getirmeyi çok istiyor efendim.
Kaidemi biliyorsunuz. O şartla olabilir.
Gözünü hocadan ayırma.
Aha.
Merkezden rapor istiyorlar.
Aha.
Nereye gidiyor, ne ediyor bileceksin.
Aha.
Bu adam buraya bir başına kalsın diye yollandı ona göre. Hiç kimse yanına yaklaşmayacak, anladın mı beni? He? Memuriyetinin devamını istiyorsan gözünü dört aç. He?
Baş üstüne efendim.